Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere Gökçeada bölgesinden sesleniyoruz. Mahir Bey yanımızda. LAZ Koyu Beach Cafe Restaurant. E, güzel de bir plaj hizmetiyle birlikte yıllardır bölgeye hizmet veriyorlar. Beyefendi bakalım günlük mesailerinden bize neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyiz, sağ olun.
Teşekkür ederiz Mahir Bey. Şimdi sizi bir tanıyalım kısaca bir.
seksen doğumluyum, kırk beş senedir adalıyız. Aşağı yukarı yirmi üç senedir de burayı işletiyoruz.
Karadenizlisiniz.
Trabzon.
Evet. Nasıl gidiyor işlerimiz?
İyi Allah'a şükür.
Sezonlar nasıl geçti Mahir Bey? Geçmiş yıllardan böyle kısa bir kesit yaparsak.
İyi ama tabii günden güne düşüyor. Ekonomik kriz.
Neye bağlıyorsunuz bunun nedenini?
Ekonomik krizdir herhalde.
Ekonomik krizler. Peki. Şu anda nasıl sezon başladı herhalde?
Yani bu haftadan sonra başlar.
Biraz daha yoğunluğunuz artacak herhalde.
Evet, ayın onundan sonra.
Evet. Ne kadar gidiyor bu süreç? Kaç ay sürüyor sizin burada sezon?
Eylül on beş falan.
Eylül'ün on beşine kadar çalışacağız.
Eylül on beşe kadar gidiyor.
Neredeyiz biz şu anda lokasyon olarak Mahir Bey?
Burası Gökçeada'nın en güney kısmı, güney sahili.
Hı hı.
Dereköy'e bağlı.
Evet.
Lazkoyu mevki.
Ee, feribottan indik. Aracımıza bindik. Kaç kilometre ortalama?
Aşağı yukarı otuz kilometre.
Yollarımız güzel zaten.
Yollar güzel, yeni yollar.
Keyifli. Manzaramız güzel.
Tabii tabii.
Peki. Nasıl bir hizmetiniz var burada? Biraz burayı anlatın bize.
Bizde plajımızda şezlong şemsiyelerimiz var. Ee, plaja servis yapan arkadaşlarımız var.
Evet.
İşte yeme, içme, bütün imkanlar var. İşte duşu, tuvaleti.
Orada her şey mevcut.
Tabii tabii her şey.
Duştur, lavabodur, bilmem onun gibi temel ihtiyaçlarımız var.
Hepsi hepsi ayağınıza geliyor da. Tabii tabii hepsi var.
Şimdi ben garsonunuzu çağırdım. Sipariş veriyorum. Ne yapıyor? Buraya mı getiriyor siparişleri? Buraya söylüyor herhalde. Hazırlanıyor.
Buradaysanız burada hazırlanıyor, size geliyor. Plajdaysanız oradaki elemanlara veriyorsunuz siparişi. Oraya size geliyor şezlonga.
Plajda şezlongun olduğu yere kadar hizmet var.
Tabii tabii geliyor.
Kaç kişiyi burada misafir edebiliyorsunuz?
Burada aşağı yukarı işte yüz yüz yirmi takımımız var.
Evet. İkişer kişiden.
iki yüz elli kişi orası oluyor işte burası var.
Evet.
Aşağı yukarı yüz kişi burası alır.
Oturma yerleriniz var burada.
Tabii.
Gayet keyifli, güzel bir yeriniz var. Nasıl denizimiz?
Denizimiz güzel.
Tavsiye ediyor musunuz herkese?
Temiz.
Bölgenin en iyi koylarından biri herhalde.
Derin değil.
Çok derin de değil.
Tabii genelde burada Poyraz eser.
Hı hı.
Poyraz'da da denize girebileceğin en iyi yer burası.
Tertemiz, pırıl pırıl bir deniz.
Tabii rüzgar almıyor. Arkası yüksek olduğu için dağlardan dolayı.
Evet, evet, evet. Bölgede en çok tercih edilen yer burası herhalde.
Tabii.
Anladığım kadarıyla siz de yıllardır burada bu hizmeti sürdürüyorsunuz.
Öyle. Evet.
Peki personelinize neye dikkat edersiniz hizmet verirken? İnsanlar da burada keyifli zaman geçirmek istiyor.
Bizim burası genelde aile ortamı gibi. Yani çalışanlarla biz aynı şekildeyiz.
Hı hı. Böyle bir bağ kuruluyor artık yıllardır değil mi böyle?
Tabii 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 tabii.
Diyaloglar, güler yüz.
Yani öyle kimsenin kimseden böyle bir üstünlüğü yok.
Hı.
Olmaz zaten.
Evet.
Herkes işini bilir, yapar.
Hı hı.
Bir yerde eksik olursa bir diğeri oraya gider, yardım eder.
Hı hı.
Müşterilerle de iyi geçinirler. İyiyiz yani.
Peki. Balıkla ilgili var mı çalışmanız?
Balık var. Genelde Ağustos ayında.
Sezonda değil mi herhalde?
Tabii Ağustos ayında balığa daha yoğunluk veriyoruz.
Hı hı. Bölgedeki denizden çıkan balık değil mi?
Tabii buradan, buradan, tabii buradan, buradan.
Taze alıyorsunuz günlük.
Dışarıdan yok.
Anladım. Izgarada neler var?
Izgarada et ürünlerimiz var. İşte meze çeşitlerimiz var.
Izgaranın çeşitleri var, mezeler var.
Tabii tabii hepsi var.
Güzel. İçecek gruplarımız.
Tabii tabii abi.
Sizde alkol satışı da var. Doğru değil mi?
Tabii var, hepsi var.
Mekanımız öyle bir konumda.
Tabii tabii.
Peki. Şimdi Mahir Bey, yıllardır burayı siz yürütüyorsunuz. Sizi belki binlerce insan gelip ziyaret etmiştir. Buradan faydalanmıştır. Müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Evet.
Bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Ya, çevreyi temiz bırakarsalar çok memnun oluruz.
Duyarlı olsunlar.
Tabii başka bir şey istediğimiz yok.
Tamam. Herkese bir de teşekkür edelim mi?
E, teşekkür zaten ediyoruz yani.
Evet.
Onlar varsa biz varız burada.
<laughs> Evet. Peki.
Onlar yoksa biz ne yapacağız burada?
Aynen. Şimdi eşiniz burada, ailece, babanız falan.
Evet.
Hepinize ben başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum çalışan personelinizle.
Sağ olun.
Biz de bu bölgeye yolu düşen herkesi yerinize ben davet ediyorum. Duydunuz değerli izleyicilerimiz Mahir Bey'in yerini de. Buraya ailenizle, eşinizle, dostunuzla huzurlu bir şekilde yer arıyorsanız, güzel bir deniz havası, plaj, güneşimizden faydalanmak istiyorsanız güzel lezzetler de var burada. Buraya bir uğrayın diyelim. Biz de size tavsiye ediyoruz. Ben başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Eyvallah.